Ya muhakkak ama mesela yaşam e, şartları biraz farklı olabilir. Yani ilk mesela o kadar sene Avrupa'da kaldıktan sonra Almanya'da gelip burada a deyip adapte olmakta zorlandığınız neler oldu?
Tabii ki zor, çok zor. Söyleyeyim ben size. İlk müzik mücadelesime başladığımda ister inanın ister inanmayın ben Türkiye'den defalarca kaçmak zorunda kaldım.
Neden?
Kötüydüler.
Hı.
Kötüydüler. E, kurt kapanında, kurt, kurt kapanında düşünün. Almanya'dan gelmiş saf. Saf derken yani Almanya'da zaten yetişen kişiler genelde yüzde doksan saf yetişirler. Nedir bu saflık? Dürüstlük.
Hı hı.
Söylenen sözlere inanılır. Bu şekilde yetişmişlerdir. Ve düşünün Almanya'dan gelmiş saf, genç, hiçbir şey bilmeyen, kimsesiz bir genç kızdım müzik dünyasına geldiğimde. Ve maalesef bütün kapılar sizden taviz bekliyordu.
Ay para mara kaptırmadınız inşallah.
Kaptırmadım.
Hah.
Para kaptırmadım. Sizden bedensel olarak taviz bekliyorlardı. Yani adeta saldırdılar. Adeta saldırdılar. Emin olun bundan.
Tabii rüşvetle dönen işler var.
E, e, öyle bir şey değildi. Benimkisi bana e, hiç kimse destek olmadı biliyor musunuz? Çünkü neden? Ya bana açılmayan kapı kalmadı biliyor musunuz? Gerçekten. Yani başka kadınların belki e, sevinçten göbek atacağı o insanlar bana kapılarını açtılar. Ama emin olun kara gözüm kara kaşım için değil.
Hı.
Dolayısıyla hayır dediğim an o kapılar yüzüme kapandı.
Kapandı.
Ve ben e, Allah'a ve kendime verilmiş bir yeminim vardı. Ben o yemini tuttum. E, çünkü ben size taviz vermeyeceğim ama ben bir Safiye Doğanay olacağım dedim.
Hı.
Emin olun sizin istediğiniz tavizi ben asla vermeyeceğim dedim. Başardım da ama çok büyük mücadele ettim. Çok ayakkabımı bırakıp kaçtığım yer oldu benim biliyor musunuz? Ayakkabımı bırakıp kaçtığım yer oldu. Yani onun için bugün gururluyum. Bir Safiye Doğanay yarattım. Dediğim gibi o yazar arkadaşımız kitap bir ay büyük bir gazetede de manşetten hayatım yayınlandı. Opel'deki Safiye ve Ötekiler olarak öbür sanatçılarla beni ayrı bir yere koydular. Çünkü hala da öyle olduğunu düşünüyorum. Benim e, ya hepsine saygım var. Bakın bütün sanatçılara saygım var. Asla kimseyi yargılamıyorum ben. Ama onların arasına girdiğim zaman İnanılmaz bir farklılık hissediyorum. Yani onlardan birisi olamıyorum ben. Çok enteresandır. Bu büyük bir kayıp mıdır? Bu bir bu büyük bir kayıp mıdır? Yani eksiğim midir acaba diye düşündüğüm oluyor. Düşünce tarzım çok farklı. İnsanlara tepeden bakamam. Yani insanlara böyle sevgiyle yaklaşıyorum. Kendimi üstün ırk olarak görmüyorum.
Hı hı.
Kesinlikle. Yani ben bir sanatçıyım diye e, e, ne bileyim e, e, bir çöpçüden ya da ne bileyim bir aşçıdan üstün görmüyorum. Çünkü o kadar değerli ki onlar. Yani Alman felsefesi var bende.
Hı.
Yapacak hiçbir şey yok. İnsanlara insan oldukları için saygı gösteriyorum. İnsan oldukları için saygı gösteriyorum. Bu da Safiye Doğanay'ı farklı kılıyor galiba. Ee, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ee, siz sorun, ben cevap vereyim. Çünkü benim <laughs> konuşmalar e, üç yüz altmış beş gün sürer.
iki bin yirmi dört yılının başında da yeni bir tekliniz çıktı, Sevmişim Be Canım.
Evet, evet.
Bunun da herhalde sözü müziği size ait bestesi değil mi?
Evet. Ama ondan önce bir anladım dostumu anlatayım mı ben?
Onu anlatın ama bununla daha ilgiliyim çünkü bir milyonu geçti izlenmesi YouTube'da.
Evet. Ee, evet geçti.
Hikayesini öğrenmek istiyorum. Nasıl yazdınız? Nasıl bir gecede, gündüzde, artık ne zaman, nerede yazdıysanız. <laughs>
<laughs> Gerçek yaşanmış bir aşk. Sevginin büyüklüğünü anlatmaya çalıştım.
Hmm.
Gerçek yaşanmış hikayeler her zaman etkileyicidir. Ee, doğaya çok aşığım. Sevgimin büyüklüğünü de doğayla kıyasladım. İki aşkı birleştirdim.
Mesela nasıl bir günde yazdınız? Yataktan kalkıp şunları yazayım diye mi yazdınız?
Yok, yok, yok.
Nasıl oldu?
Direkt sevdiğim kişiye yazdım. Gönderdim direkt.
Ha, mektup yazar gibi ona yazdınız.
Mektup yazar gibi direkt,
Sonra bu güzel oldu, ben bunu şarkı yapayım mı <laughs> dediniz?
direkt yazdım. Hiç uğraşmadan direkt yazdım. Direkt WhatsApp'tan, direkt sevdi.
Şarkı yapmaya sonra mı karar verdiniz?
Şarkı sonradan oluştu. Şarkı sonradan oluştu. Böyle
Yaşamınızdan bir kesit aslında o zaman. Oturup şarkı yapayım diye yaptığınız bir şey değil.
kesinlikle. Yok, kesinlikle değil. Benim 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 şarkılarım, benim şarkılarım hakikaten ya çok yakınlarımın hayatından etkilenerek yazdığım şarkılardır, ya da empati yaparak yazdığım şarkılardır. Hepsi yaşanmıştır. Ben bir robot gibi asla beste yapamam. Şimdi bana bazen yazıyorlar ya işte Safiye Hanım çok güzel şarkı sözümüz var bizim. Çok güzel şarkı sözlerimiz var bizim. Şey yapalım, gönderelim besteli. Asla yapamam. Yapamam ki. Hissetmem gerekiyor benim. Hissetmem gerekiyor.
Mesela bir bir, bir bestem var, Gururum Dilime Vurdu. Ee, gerçekten enteresandır. Deniz kenarında yürüyorum böyle. Ee, böyle dın dın diye bir şarkı söylüyordum. Birden böyle denizden bir şey geldi bana böyle. Gerçekten söylüyorum. Denizden böyle bir, daha doğrusu sevdiğim bana göre gelir geliyor hissettim. Denizden yürüyor. Hemen açtım ellerimi böyle. Unuttum dese seni dilim inanma. Hayalin bile kalmadı dese inanma. Şarkı bitti. Bu kadar basit. Denize elimi açarak şarkıyı söyle.
O an ilham geldi.
Kesinlikle bir kelimesini oturup da şöyle yazmadım böyle. Hani gururum dilime vurdu. Gözlerimin nuru soldu.
Allah!
Bak gençliğim heder oldu, gel, gel, gel. Ya o, hemen bir kağıt <laughs> kalem aldım ee, bir kafeteryadan. Tık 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 şarkı doğdu. Yani hiçbir zaman e, şu şarkıyı yapayım diye uğraşmadım. Sevmişim be canım da işte o anda e,
Klibi de çok enteresan. Böyle bir sanki bir bar taburesi üstündeymişsiniz gibi ama böyle egzotik bir şekilde şarkılar mırıldanıyorsunuz.
evet, evet, evet. Egzotik. Ya istedik ki, istedik ki gençler şimdi eskiye çok özlem duyuyorlar.
<laughs> Duyuyoruz.
İstedim ki öyle bir şarkımın konsepti hem yeni olsun hem eskiyi göz önüne sersin. Şarkımız da ama hem yeni hem de eski şarkılar tadında olsun. Başardığımı düşünüyorum ben.
Bana o Zeki Müren'li yılları hatırlattı ama çok modern klip tabii yani o ayrı bir şey.
Tabii ama ne mutlu bana.
Hem günümüze uygun.
Ne mutlu bana, ne mutlu bana. Ben e, bu zamanda herkes okunmuş şarkıları okuyor biliyorsunuz.
Evet.
E, yeni üretilen şarkılar yok. E, ama ben sıfır bir şarkıyla eski tadında bir şarkı ürettiğim için çok mutluyum.
Peki başka şarkılar da gelecek mi iki bin yirmi dört yılında?
Çok, çok. Emin olun yaşanmış şarkılar geliyor. Emin olun bir tane damar var.
Of.
Ya emin olun yaşanmış şarkılar. Bir tanesinde çok gözyaşı dökecekler gibi geliyor bana. Ee,
Ay bizi yazın yaz yazı falan ağlatmayın.
yok yazın ya, yazın hareketli şarkı gelecek.
<laughs>
Ya, yazın hareketli şarkı gelecek. Ee, ama yaşanmış şarkılar emin olun. Ee, bu kez bana söylenen sözler gelecek.
Oo.
Bana söylenen sözler gelecek. Ee, yani Çok mutluyum. Siz sorun, ben söyleyeyim.
Ve Almanya'ya gidip geliyor musunuz hala?
Tabii tabii haklarım ölmesin diye giriş çıkış yapıyorum ben Almanya'ya.
Orada sahne almaya devam ediyor musunuz?
Arada bir alıyorum tabii teklifler geldiği zaman. Ee, ama e, son bir buçuk yıldır e, annem biraz rahatsız olduğu için e, fazla kalamıyorum. Ama konserlerimiz Nisan sonu Almanya'da başlayacak Allah'ın izniyle. E, hatta Yunanistan'da bile konserlerimiz olacak. E, başlayacağız diyorum ben.
Burada da sizi gelip dinleyebileceğiz umarım, e, Türkiye'de.
Özlüyorum ama e, sahnelerde.
Evet.
Ya sahnelere tabii ki çıkmak istiyorum ama ben emin olun ben biraz çok seçiciyim.
Hı.
E, Almanya'da sahneye çıktığım yıllarda da ben e, gerçekten e, kalitesiz olmayan hiçbir yerde sahne almadım. E, damsız girilmeyen yerlerde sahne aldım. E, bu da e, Safiye Doğanay'ın e, ismine artı olarak yazdı. Aileler gönül rahatlığıyla geliyorlardı. Beyinlerinde şu şöyle bir imaj oluştu. Kötü bir mekan olsa Safiye Doğanay oraya adım atmaz.
Hı.
Bu da e, kadınların, e, ailelerin gönül rahatlığıyla beni dinlemeye gelmelerine neden oldu. Yani ailenin e, en sevdiği sanatçılardan birisiydim.
Bizde o gazino kültürü biraz öldü tabii. Çok az yer kaldı.
Çok az beğenmiyorum. E, Türkiye'nin, e, yani yanlış anlaşılmasın, e, Türkiye'de sanatçının büyük bir sorunu var.
Evet, doğru.
Sanatçının en büyük sorunu masa sormaları. Bu nasıl çirkin bir şeydir? Yani masası olmayan sanatçıya sahne yok.